Bismillah.
La pis. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne o bir ha...
Bismillahirrahmanirrahim.
Sağ ol canım.
Ne? Ne? Ne sesi lan bu?
Ben ıslık olarak mı algılıyorum? Yoksa köpek havlıyor gibi mi algılıyorum bilmiyorum. Sanki köpek
Yok abi zürafa sikişiyor. Köpek havlama sesiyle hiçbir alakası yok.
yamur gibi.
Ben de ikisi arasında kaldım.
Kamerada nasıl yansıyor acaba? Ya da ses inşallah çıkıyordur.
The Keskin üçüncü ayını kutlamış.
Yavaştan baksak mı?
Bismillah.
Niyetim çalıp çırpmak değil demiş zaten.
Ben ıslık öttürdükten bir süre sonra oldu, fark ettin mi?
Hoş geldin, kesene bereket canım.
Evet.
Oğlum siktir lan. Kapalak kızındaki olay bu.
Oh.
Yaşadığımız şey.
Şapellak kızı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Hatırladınız mı Şapellak kızını?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yine beraber izlemiştik. Ah lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bize yardım et. Allah'ım sen bize yardım et.
Beyaz T V fazla.
Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Şu an bir ıslık sesi.
Şurada da bir kapı var.
Burası girişi. Evet.
Oğlum ben şeyi merak ediyorum. Şey mi yapıyorlar mesela? Köylere gidip eski ev buluyorlar. Baromir doksan dört Prime'la abone olmuş. Teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Hoş geldin.
Çünkü şurada giriş.
Şşş. Ses geldi.
Oha Ömer.
İki tane kapısı var. Burada giriş.
Orası kapalı, buraya bakalım.
Tamam.
Takipçiler atıyordur. O sırada baliciler gerçekten ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Açık mı acaba?
Islık sesini duyduk. Al girmesek mi kanka? O ıslık mıydı, köpek havlıyor gibi miydi?
Hadi girme, geri dön, video bitsin.
Böyle gırrrr yapıyor gibi bir ses algıladım ben bir süre sonra. Bismillah.
Açılıyor.
Açacaksan aç. Bir şey söyleyeyim mi? Ahmet Seymen Mami gelecek ya, tek hayalim o dörtlüyle bu dörtlüyle böyle bir eve gitmek. Daha önceki cinler gelmiyor. Böyle bir hurafelerin olduğu bir eve gitmek. Tek hayalim bu. Çünkü Seymen çok inançlı, çok dindar. Ben değilim. Ahmet, e, Mami de inançlı ama Seymen kadar değil. Ahmet tam ortada. Bende de hiç yok. Korku amına koyayım. Ve her boktan var, anladım böyle. Çok inanç, biraz daha az, normal insan ben. <laughs> Hani sıfır artık yani hiç.